Ispanak bir besin olarak tüketilmeden önce tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini alıp mutfaklara gelen bu besinin vücudumuza olan faydaları saymakla bitmediği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Doğru zaman ve miktarlarda tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan ıspanak neredeyse tüm metabolik hastalıklara çare olmaktadır. Ispanak tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli olarak ıspanak tüketiminin faydaları nelerdir? Homosistein kanda ölçülen bir amino asittir. Bu madde kanda yüksek olduğunda kan damarlarını tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Ispanakta bulunan B9 vitamini fazla homosisteini zararsız hale getirerek damar dokusunu korur. İçerisinde bulundurduğu antioksidanlar damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için önemli sorumluluklar alır. Bununla birlikte ıspanak besinlerin sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir posa kaynağıdır. Yüksek lif içeriği sebebiyle bağırsaklarımız için oldukça yararlı olan probiyotik bakterilerinin büyümesini sağlar. Sap kısmında bulunan flavonoidler gastrit gibi mide asidi problemlerinin ana sebebi olan Helicobacter pylori isimli maddenin nötralize edilmesine yardımcı olur. Ayrıca ıspanak kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan mineraller bakımından çok zengindir. Özellikle kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde karbonhidratlardan ortaya çıkan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Ispanak içerisindeki maddeler sayesinde glikasyon oluşum riskini azaltır. Kan şekeri dalgalanmalarına karşı olumlu etkiler sunar. Posa içeriği nedeniyle tüketildiğinde midede şişerek sindirim sürecini uzatır. Bulundurduğu yüksek vitamin içeriği şeker hastalığının önlenmesi için çok önemlidir. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı faydalar nedeniyle düzenli olarak tüketildiğinde kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Ayrıca bulundurduğu kalsiyum ile kemik dokusu için oldukça faydalıdır. Potasyum ve magnezyum ile de bağırsak sistemindeki kalsiyumun daha verimli emilmesine yardımcı olur. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum kas kasılmalarını oluşturur ve kemik gelişimine katkı sağlar. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir porsiyon ıspanak, bilişsel sağlığımız için hayati bir rol üstlenen B6 vitamini ve C vitaminleri bu besinin içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için önemli etkiler yaratan ıspanak bu bileşikler ile beyne giden elektrik sinyallerinin verimliliğini arttırır. Öte yandan düzenli olarak ıspanak tüketmek vücudumuza yüksek miktarda antioksidan almanın en kolay yollarından biridir. Bu bileşikler iltihap önleyici etkileriyle boğazdaki öksürük hissini giderir, akciğer fonksiyonlarını rahatlatır. C vitamini ve posa içeriği nedeniyle yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Nezle gibi hastalık dönemlerinde ıspanak sapı çayı içilmesi tavsiye edilir. Bununla birlikte ıspanak cilt kalitesini arttırır. Bu yetenekleri özellikle karaciğer dokusu üzerindeki olumlu etkilerinden gelmektedir. Sağlıklı bir karaciğer vücudu toksinlerden temizler. Ispanak deri dokusuna sağladığı faydalar ile cilt kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanlar cildi besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Daha sağlıklı bir göz dokusu için ıspanak içerisinde bulundurduğu karotenoidler ile gözde oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur. Ayrıca bu bileşikler sağlıklı saçların uzamasını teşvik eder ve esnekliğini arttırır. Aynı zamanda nem dengesini korur. Öte yandan diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Uzun dönemde diş çevresinde oluşan bakteri birikimini engeller. Kansere karşı bir tutam ıspanak içerisindeki flavonoidler ve kumarin maddesi C vitamini ile işbirliği yaparak kanserli hücrelerden korunmamıza yardımcı olur. Vücuttaki enzim aktivitasyonunu yükselterek zararlı kimyasal ve patojenlerin zararsız hale getirilmesi için önemli faaliyetlerde bulunur. Peki ıspanak tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle hali hazırda sağlık dünyasının kullandığı maddeler arasında ıspanak özü bulunmaktadır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeline sahiptir. Düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise doktorunuza danışmadan bu tip bitki özlerini kullanmayın. Öte yandan ıspanağın içerdiği lifler çok fazla tüketildiğinde sindirim problemleri yaratabilir. Bu neden ile tüketim miktarının kontrollü olması önemlidir. Peki ıspanak ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar mevsiminde taze ıspanak tüketiminin vücudumuz için oldukça önemli olduğunu belirtmektedir. Haftanın 3-4 günü bir porsiyon ıspanak tüketimi sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza ıspanağı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.